Değerli dostlar, halk arasında üç aylar diye bilinen Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif ayları mübarek aylardır. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır diye dua etmiştir. Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Recep ve Şaban aylarında ise Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diğer aylara oranla daha fazla nafile oruç tuttuğu, ancak Ramazan-ı Şerif ayının dışında hiçbir ayın tamamını oruçlu geçirmediği hadis-i şeriflerde bizlere bildirilmektedir. Bu itibarla Recep ve Şaban aylarının aralıksız olarak oruçlu geçirilmesinin dini bir dayanağı yoktur. Kişi sağlığı müsait olup güç yetirdiği takdirde bu aylarda dilediği kadar nafile oruç tutabilir.